Akan, kokan bir ev. Tam layığını bulmuşsun.
Ehlinin eline düşmeyen ziyan olurmuş.
Sen bana hayatımdaki en büyük dersi verdin. Sevmeyi çok iyi bilen kadın.
Bir gün terk edersem seni, sevme beni.
Ne oldu sana? Derdin ne senin kızım? Siz ailem!
Bitireceksin. Herkes kendine yakışanı yaşasın.
Sevme beni.
Abla, sen nasıl yaşayacaksın bu evde?
Madem kocanın evinden çıktın, senin gideceğin tek bir ev var.
Babamın evi babamın, kocamın evi kocamın. Burası da Türkan'ın evi.
Üşüyeceksin Türkan. Buz kesmiş kalbini hiçbir sevgi ısıtamayacak bundan sonra.
İclal Aydın'ın çok okunan romanından Üç Kız Kardeş yeni bölümüyle 28 Şubat Salı akşamı Kanal D'de.